Yerli malı yurdun malı. Diyarbakır'da karpuzlar. Şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi bu sıcaklar?
Adımdır mandalina. Sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyi bol bol yiyin bakayım.
Hoş değil mi kestane, alırsın tane tane, sırtlan çizersin, pişsin tatlı tatlı ye, en güzel besin diye.
Bursa'nın şeftalisi kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Çıktaya aldanma, anamurdan şaşma. Yerli muz en güzeli, mutlu eder yiyenleri.
Bunu herkes bilmeli, yurda hizmet etmeli, kalkınmak istiyorsak yerli malı tüketmeli.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, yiyenlere can katar.
Ben elma, kış meyvesiyim. Bol C vitaminim ve lifim var. Beni bol bol yemelisin. Seni hastalıklara karşı korurum.
Çilek, Emiralem çileği hayran eder göreni. Kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Ben çilek yaz meyvesiyim. Kanı temizlerim, diş etlerini güçlendiririm, ağız kokusunu gideririm, C vitamin karşılarım.
Yerli alın, yerli satın. Ekonomiyi canlandırın.
Tatlı aydın inciri pek güzel olur iri iri. Hurma alma, incir al, ağzına aksın bal.
Fındık yeşil çotanak, dalında salkım saçak. Yeşil giysi içinde kahverengi yavrucak.
Elma. Amasya elmasıyım. Meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var. Beni yersen kan yapar.
Daha güçlü olmak için, daha özgür kalmak için. Gelin birlik olalım, yerli malı kullanalım.
Tutum haftası geldi, bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep bir dilden dile geldi.
Haftamızı açalım, yurda neşe saçalım. Yerli malı dururken yabancıdan kaçalım.
Portakalım, C vitamini lif kaynağım, yerli malınız kutlu olsun.
Üstüm başım, içim dışım, ayakkabım yerli malı. Vatanını seven insan yerli malı kullanmalı.
Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Bu da isteyen tarlaya tohum eker, gelecek kaygısını akıllı olan çeker. Yurduma hizmet için her zaman tutumluyum. Yerli malı giyerim, ben bir Türk çocuğuyum.
Türk malı alınız, Türk malı kullanınız, Türk parası Türk toprağında kalsın.
Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
Yerli malı haftası seni özledik durduk. Günün gelecek diye yolunu gözlüyorduk.
Bursa'nın şeftalisi, kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Muz, çikitaya aldanma, anavurdan şaşma. Yerli muz en güzeli, mutlu eder yiyenleri.
Amasya elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Diyarbakır'da karpuzlar şenlendi bak bostanlar, tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Elma alınan iklim olan her ülkede yetişir.